Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ücretsizler MyClub parasına karşı serimizin üçüncü bölümündeyiz. Bu serimizde değişik bir top açılımı gerçekleştiriyoruz. Challenge tarzında kapışmalı bir top açılımı diyebiliriz. Şunu yapacağız. on farklı hesaba giriş yapıyorum. Her hesaptan iki top açılımı gerçekleştireceğiz. Önce ücretsiz ikon top açılımını yapacağız. Sonra yüz MyClub parasıyla bir daha top açılımı gerçekleştireceğiz. Ve videonun sonuna geldiğimiz zaman en çok ücretsizlerden mi ikon gelmiş olacak, yoksa MyClub paramıza daha çok çıkarmış olacağız? Onun bir denemesini yapacağız. Tabii hiç ikon futbolcu gelmeyebilir. Bundan önce iki defa böyle top açılımı yapmıştık. İlk yaptığımız top açılımını ücretsizler kazanmıştı. İkincisini ise son anlarda MyClub parasıyla ikon futbolcu çıkarmıştık. MyClub'lar kazanmıştı. Bakalım bu sefer sonuç ne olacak? Top açılımına geçmeden önce tabii sizden tahminde bulunmanızı isteyeceğim. Ben de bir tahminde bulunacağım. Sonuç ne olur? Beraberlik mi? Ücretsizler mi? Yoksa MyClub parası mı kazanır? Ve girdiğimiz hesaplarda bir de kadromuza bakalım. İkonlarına bakalım. İlk hesabımız güzel bir hesap. Barcelona ikonlarının sayısı oldukça fazla. Toplamda altı tane ikon futbolcu var. Efsaneler var. Yedeklerde de bu futbolcular yer almakta. Kadro dışına bakalım. Mor kartlar ve bazı efsaneler yer alıyor. Top açılımına geçmeden önce tahminde bulunmanızı istiyorum. Sizce videonun sonuna geldiğimiz zaman en çok ücretsizlerden mi ikon çıkar? Yoksa MyClub paramızla mı ikon çıkarırız? Ya da sonuç beraberlik mi olur? Hiç ikon futbolcu gelmezse sonuç sıfır sıfır beraberliktir. Ben bu sefer ücretsizden ikon çıkarırız diye düşünüyorum. O yüzden ücretsizler kazanır diyorum. Geçen hafta tahminim doğru çıkmıştı. Son anlarda tutturmuştuk. Bakalım bu sefer çıkacak mı tahminimiz doğru? Siz de tahminde bulunduysanız ilk hesabımızdan top açılımını gerçekleştirelim. Hemen ücretsiz hakkımızı kullanalım. İptal et. Üçüncüde anlaş diyelim. Tek atar mıyız? Olmadı. Ücretsizlerden ikon çıkaramadık. Altın top geldi. Şimdi yüz MyClub paramıza şansımızı deniyoruz. İptal et. Üçüncüde anlaş diyelim. Aynı taktiği deneyelim. yüz MyClub paramıza da gelmedi. Siyah top verir mi? En azından siyah top geldi. Chelsea'ye gittik. Defans oyuncularını çıkardık, Thiago Silva'yı. İkinci hesabımızda ise beş ikon futbolcu bulunmakta. Birçok efsane var. Yedeklere bakalım. Yedeklerde de efsanelerimiz, mor kart futbolcularımız yer almakta. Kadro dışında da birçok mor kart futbolcumuz var. Efsanelerimiz var. Güzel bir kadrosu var. Yeni bir ikon katar mıyız? Nedved'in yerine ikon e, Lampard olabilir. Ya da kalecimiz ne mor kart ne efsane. Oraya ikon Çeh yakışırmış. Bu sefer içeri girelim. İçeriden şansımızı deneyelim. İkonlara tek tek tıklayalım. Öyle top açılımı gerçekleştirelim. Girdik çıktık. Lampard'a da bakalım. Geri dedik. Anlaş diyelim. İkinci bedavadan gelmedi. Bir an duraklar gibiydi. Ben de bu ekranda durmaya başladığında ikon geliyor. İngiltere'ye gittik. Chelsea'nin siyah top futbolcusu Havertz'i çıkardık. İkona yaklaştık. Takım da tamam, renk de tamam da ne yazık ki ikonu çıkaramadık. Havertz de neredemiş acaba? Lampard'ın sağ alt çaprazında yer alıyor. Aynı şeyi bir daha deneyelim. Ç, Lampard ve buradan doğrudan anlaş diyelim. yüz verdik.
Yine olmadı. Yine bir yapar mı Chelsea? Yok, olmadı. Gümüş top. İkinci hesabımızdan da herhangi bir şey çıkaramadık. Şu an sıfır sıfırlık eşitlik bozulmadı. Üçüncü hesabımıza geçiyoruz. Üçüncü hesabımızın kadrosu ise çok güzel. Buraya ikon, özellikle de Lampard yakışırdı. Göbekte Goretzka'nın yerine Lampard'ı çıkarırsak ikon kadroyu tamamlamak için de bir adım daha atacağız. Sadece stoperlerimiz normal kart, e, mor kart olmuş olacak. Yedeklere baktığımızda mor futbolcular yer almakta. Kadro dışına da bakalım. Burada da çok sayıda mor kart futbolcumuz var. Aşağılara doğru inelim. Epey bir mor kartımız var. Efsaneler ve normal kartlar. İkon kadro için Lampard'ı çıkarmak çok isterim orta alana. O zaman ilk on birin dokuzu ikon futbolcu olacak. Bu sefer de şu şekilde top açılımı yapalım. Dışarıdan tıklayalım. Ücretsize tıklayalım. İptal et. İkinci de anlaş diyelim. Bir taktik işe yarasa. Ücretsizlerde üçte sıfır çektik. Altın top çıktı. Aynı taktiği şimdi MyClub parasıyla deneyelim. yüz verelim. İptal et. İkinci de anlaş diyelim. Anlaş dedik. MyClub'lardan da herhangi bir şey çıkaramadık. üçte sıfır. Gümüş top geldi. Hiç elle tutulur oyuncu çıkmadı bu hesabımıza. Keşke şuraya ikon futbolcu Lampard'ı çıkarabilseydik. Güzel olacaktı. Dördüncü hesabımızda ise ikon sayısı az. Burada mor kartlara yatırım yapmışız. İlk on birimiz mor kart. Yedekler mor futbolcular. Kadro dışında da birçok mor futbolcu yer alıyor. İkonlar ise sadece iki tane. Messi ve Bergkamp. Efsanelerimize bakalım. Efsane de az bulunmakta. sıfır sıfırlık eşitliğin bozulması için anlaşa tıklayalım. Doğrudan açalım. Bam diye. dörtte sıfır. Ücretsizlerden herhangi bir şey çıkaramadık. İleri diyelim. Ben bu sefer ücretsizlerden gelir diye tahminde bulunmuştum. Eşitlik bozulmadı. Beraberlik de demek istemedim. Siyah top geldi. Lazio'nun siyah top futbolcusunu çıkardık. Umarız ikon futbolcu çıkarırız. Beşinci hesabımızın kadrosu gayet güzel. Birçok ikon futbolcu var. iki, dört, altı, yedi ikon futbolcu bulunuyor. Yedeklerimize bakalım. Efsane mor karışımı. Kadro dışında da mor kartlarımız, efsanelerimiz yine oldukça fazla oyuncumuz bulunmakta. Bu top açılımıyla birlikte de yarılıyoruz. Beşinci hesaptayız. İçeri girelim. İkonlara bakalım. Bu sefer önce Lampard'a bakalım. Özelliklerine. Aşağılara doğru inelim. En aşağıya kadar inelim. Sağ yapalım. Bu işe yarayacak mı? Lampard'a bakalım. Başka bir şeye bakmayalım. Anlaş diyelim. Anlaş dedik. İşe yaramadı. Altın top futbolcu geldi. Şimdi de MyClub paramızda. Zaten hesapta da yüz altmış MyClub parası var. Bu hesabımızda MyClub parasıyla son top açılımı olacak. İçeri girelim. Bu sefer de Çeh'e bakalım. Ki bu hesapta ikon kalecimiz de vardı. Lampard'ın gelmesini isterim. Çeh de çok güzel bir kaleci. İkon kartı da etkili. Ben efsanesini kullanıyorum. İkonu çıkarmak da isterdim. Anlaş dedik.
Bir an gelecek gibi hissettim ama gelmedi. Chelsea'ye gittik. Altın top futbolcusunu çıkardık. Yolu yarıladık. Şu ana kadar sıfır sıfırlık eşitlik bozulmadı. Umarız ikonlar gelir. Eşitlik olacaksa bir bir, iki iki falan olsaydı sıfır sıfırla tamamlamayız inşallah. altıncı hesabımızda ise güzel mor kart futbolcularımız var. üç tane ikonumuz. Özellikle de Real Madrid David Beckham ilk benim dikkatimi çekti. Messi var, Berry var. Yedeklerde mor kartlarımız var. Mor taraflardan bu hesabımıza top açılımları gerçekleştirmişiz. Epey bir mor futbolcumuz var. Efsane de az bulunmakta. Dördüncü ikonumuz için bu hesapta şansımızı deneyeceğiz. İçeri girelim. İkonları hızlıca tıklayıp o şekilde deneyelim. Ç'ye tıkladık. Lampard'a da baktık. Dışarı çıkalım. Anlaş diyelim. Taktiğimiz bu sefer bu olsun. Yine ücretsizlerden bir şey gelmedi. altıda sıfır. Gümüş top futbolcu geldi. Chelsea'ye bile gidemedik. İçeri girelim. Bu sefer ikonlara değil de normal kartlara tıklayalım. Lukaku'yla çok göz göze geliyorum. Zaten Drogba da yok burada. Lukaku var, güçlü fiziğiyle dikkat çeken futbolculardan bir tanesi. Anlaş diyelim. İptal et, dışarıya dönelim. Dışarıdan anlaş diyelim. altıncı MyClub paramızda da ikon futbolcu çıkaramadık. Chelsea'ye gittik. Havertz geldi ki bu bir hesabımıza daha gelmişti. İlk ya da ikinci hesabımıza da yine gelmişti Havertz. Çok yaklaştık. Hem Chelsea hem siyah top ama ikon futbolcu olmadı. Bir başka hesaba geçiş yapalım. Sona doğru yaklaşıyoruz. Henüz daha ikon futbolcu bir hesabımızda çıkaramadık. yedinci hesabımızdayız. Burada da Rummenigge var, Kol var, Ronaldo, Messi. Birçok mor kart futbolcumuz var. Yedeklerde de morlarımız, kadro dışında da mor futbolcularımız yer alıyor. Bir günde mor kartlardan, mor yerlerden top açılımı yapıp kadro kurmaya çalışıyorduk. bin iki yüz MyClub parasına dört farklı yerden top açılımıyla gerçekleştiriyorduk. O zamanlardan kalan hesabımız. Efsanelerimiz çok az ama. yedinci ücretsiz hakkımızı kullanacağız. Tıkladık, iptal et. Dördüncü de anlaş diyelim bu sefer de. Dörtte anlaş dedik. yedide sıfır. Gümüş top futbolcu geldi. yüz MyClub paramızla şimdi şansımızı deneyeceğiz. Yine dördüncü de anlaş diyelim. iki, yüz verdik. İptal et dedik. Anlaş dedik. Artık ikon vermeli, yanlış yerde takıldı. Şu ekranı geçince takılsaydı ben de ikona dönüyordu. Burada takıldığında kolay kolay ikon vermez bana. Hatta genelde hata mesajı veriyor burada takıldığında. Bakalım ne olacak? Çok kritik bir yerde takıldı şu an. sekiz yüz doksan MyClub paramız var bu hesabımızda. Güzel de bir kadromuz vardı. Sanki hata mesajı verecek gibi. Aa, vermedi. İkon da vermedi. Hata mesajı vereydi daha iyiydi. İkon da vermedi. Altın top futbolcu geldi.
Ne yazık ki bunda da, buna da çıkaramadık herhangi bir ikon futbolcu. yedide sıfır devam ediyoruz. Beraberlik bozulmadı. Beraberlik tahminde bulunan arkadaşlarım şimdilik doğru tahmin etmiş sayılıyorlar. Bir sonraki hesabımıza geçelim. sekizinci hesabımızda da dört ikon futbolcu bulunmakta. üçü Barcelona ikonu. Bir tane de Juventus'tan Ronaldo'muz var. Yedeklerde mor kartlarımız. Kadro dışında da morlarımız ve iki tane de kadro dışında efsane var. sekizinci ücretsiz top açılımını gerçekleştireceğiz. İçeri girelim. İkonlara yine bir tıklayalım. Lampard'a tıklayalım. Anlaş diyelim. Ve anlaş dedik. sekizde sıfır. Ücretsizlerden hiçbir şey gelmedi. Havertz. üç farklı hesaba da Havertz verdi. Bu kadar da rastlantı olmaz ki. Bu nasıl bir şans mı? Yoksa sınırlandırıyor. O bir bölgede sıkışıp kaldık. üç farklı hesaba da Chelsea'den siyah top olarak Havertz'i çıkarıyoruz. İleri diyelim. Başka siyah top futbolcu Milinkovic-Savic'i çıkarmıştık Lazio'dan. Başka da hatırlamıyorum. Yine bir taktik deneyelim. Taktikle en azından siyah topa gittik ama ikonu çıkaramadık. Çeh'e bakalım. Lampard'a bakalım. Lampard'a biraz duralım. Özelliklerini falan inceleyelim. Aşağılara doğru inelim. İnemedik de aşağıya. Bir türlü inemedik. Lampard'a takıldık. Ekran ne sağa ne sola kaymadı. on numara oyun tarzına sahip. Ben beğeniyorum on numara oyun tarzını. Anlaş diyelim. yüz verelim. İptal et. Dışarıdan anlaş. Zorladık. Taktiği epey bir zorladık. Yine vermedi. MyClub parasıyla sekizde sıfır. Sonuç bozulmadı. Şu an sıfır sıfır devam ediyoruz. Herhangi bir ikon futbolcu henüz daha çıkaramadık. Sona yaklaşıyoruz ve öyle bir hesaptayız ki geçen hafta son top açılımında bu hesaba Matthäus'u çıkarmıştık. Üst üste ikon futbolcu gelir mi? Bu Matthäus MyClub parasıyla gelmişti. Ücretsizden değil, sonrasında yüz MyClub parası vererek top açılımıyla Matthäus'u çıkarmıştık. Bu hesabımızda üç ikon futbolcu bulunuyor ama kaleye ikon Çeh yakışır. Beyaz top kalecimiz var. Yedeklerde de hiçbir kaleci yok. Kadro dışına bakalım. Hani yedeklerde bir kaleci vardı. O da elli dokuz seviyeli. Kadro dışında da pek bir kaleci gözükmüyor. Aynen. İkon Çeh için bir top şansımızı deneyelim. Sondan bir önceki hesaptayız. sıfır sıfırlık eşitliği bozabileceğiz mi? Anlaş dedik. Hadi be Çeh. Ücretsizlerden yine bir şey görmedik. Siyah top verdi. Artık Havertz mi diyecektim bu sefer de. İliçic geldi. Atalanta'ya gittik. Ve MyClub paramıza. Geçen hafta bu hesapta MyClub paramızla Matthäus'u çıkardık. Üst üste zor ama neden olmasın? Olmadı. Gümüş top futbolcu verdi ve son hesaba geçiş yapıyoruz. Son hesabımızın kadrosu gayet güzel. Mor kartlarımız var. dört ikon futbolcu. Mor kartlar ama kalecimiz normal kart. O da altın top. Yedeklere bakalım. Mor futbolcularımız var ağırlıklı olarak. Kadro dışında da morlarımız.
Birkaç tane efsane futbolcu ve normal kart futbolcular yer alıyor bu hesabımızda. İkon Çeh gelirse kaleye en azından renkli bir kaleciyle tamamlarız. Son hesabımızda son iki top açılımını gerçekleştireceğiz. Bu serimizin üçüncü bölümündeyiz. İlk top açılımı yaptığımız bölümde üç ikon futbolcu çıkarmıştık. Harika geçmişti. Geçen hafta bir ikon futbolcu gelmişti. Bu sefer gelmeyecek gibi duruyor ama geçen hafta da sonda gelmişti. Yine öyle bir şey mi olacak yoksa sıfır sıfır mı bitecek? Beraberlik olacaksa bir bir bitseydi. Bakalım nasıl bir sonuç bizleri bekliyor. Çeh'e tıkladık. Lampard'ı da tıklayalım. Sonra en aşağıya gelelim. Daha fazla diyelim. Yani listenin sonuna kadar gidelim. Taktiğimiz bu olsun. Anlaş, anlaş. Ücretsizlerden, bedavalardan hiçbir şey çıkaramadık. onda sıfır İspanya'ya gittik. Altın top futbolcu geldi. Şimdi MyClub paramızla. MyClub'ların bir şansı var. İkon gelmezse sonuç sıfır sıfır. Olur da geçen hafta gibi sonda ikon gelirse harika olacak. Çeh'e tıklayalım. Lampard'a tıklayalım. Geri gel. üç kere anlaş deyip iptal edelim. Dördüncü de anlaş diyelim. Her şeyi de deniyoruz. Farklı farklı şeyler deniyoruz. İptal et. İptal et. İptal et. Dörtte anlaş diyelim. Vermedi. onuncu hesabımıza da ikon futbolcu çıkaramadık. Chelsea'ye gittik. Altın top futbolcuları geldi. on farklı hesaptan hem ücretsizleri kullandık hem MyClub paramızı hiçbirine vermedi. Yani bu ücretsizleri hediye ediyorlar bize ama oradan da ikon çıkaramıyoruz. Ben diyorum ki hani MyClub parası verseler en azından biriktirir. Farklı yerlerde kullanırız. MyClub paralarımız artar. İstersek ikonlardan değerlendiririz, istersek Player of the Week'lerden. Yani bende mi var bir şanssızlık anlamadım gitti. Ana hesabımıza da çıkaramadık. Tabi bu serinin ilk bölümünde iki tane ücretsizden iki farklı hesabımıza ikon gelmişti. Ondan beridir hiçbir ücretsiz hakkımızda hiçbir hesabımıza çıkaramıyoruz. Sizin tahmininiz neydi arkadaşlar? Bilebildiniz mi? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Ben ikon futbolcu verir diye tahmin ediyordum. Vermedi. Sonunda bu serimizde sıfır sıfır biten bir bölüm oldu. İnşallah sizlere en az MyClub parasına en çok istediğiniz gelir. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.